Merhaba arkadaşlar. Kış mevsimindeyiz. Sokaklar, caddeler, pazarlar ve dükkanlar narla dolu. Hepimizin sevdiği nostaljik ve lezzetli bir meyve, nar. Nar çok eski zamanlardan beri gelir, geleneksel tıpta kullanılan bir şifa kaynağıdır. Özellikle sonbaharın son ayında rahatlıkla tüketebileceğiniz çok değerli bir nimettir. Türkiye başta olmak üzere Afganistan, Tacikistan ve İran gibi ülkelerde yetişen narlar son derece kaliteli olup birçok ülkeye ihraç edilmektedir. Nar, olağanüstü etkileri olan bir meyvedir. Bu videoda sizlerle narın belki de daha önce hiç duymadığınız faydalarını paylaşacağım. Birçok kişinin aklında şu soru var. Her gün nar yersem bir sorun olur mu? Bu videoda narın bilimsel faydalarını anlatacağım. Nar kabuğunun faydaları, nar suyunun etkileri, nar ekşisi, narın kendisi. Ayrıca evde kolayca uygulayabileceğiniz basit kürler paylaşacağım. Ve videonun sonunda çok merak edilen bir konuya da değineceğim. Nar kabızlık yapar mı yapmaz mı? Nar, folik asit, potasyum, magnezyum ve C vitamini açısından çok zengindir. Bunlar güçlü antioksidan ve antiinflamatuar maddelerdir. Özellikle C vitamininin vücudumuzda tetiklediği önemli süreçleri birazdan anlatacağım. Biliyor muydunuz? Japonya'da Orta Doğu'dan ihraç edilen narlar kullanılarak bin iki yüzden fazla farmasötik ürün üretiliyor. Bunlar arasında kozmetik ürünler, hijyen ürünleri, kanser ilaçları ve cilt için çok etkili preparatlar bulunuyor. Şimdi faydalarını tepeden tırnağa anlatmaya başlayalım. bir. Saç sağlığı. Nar suyu kepek, saç derisi iltihabı ve yanma hissine çok iyi gelir. Şampuanınıza biraz nar suyu ekleyin, saçınızı yıkarken birkaç dakika bekletin ve durulayın. Saçlar parlaklaşır ve özellikle sıcak mizaçlı kişilerde görülen saç dökülmesini azaltır. Özellikle erkekler için çok faydalıdır. iki. Beyin sağlığı. Nar, ellataktin adı verilen güçlü antioksidanlar içerir. Beyin hücrelerini serbest radikallere karşı korur. Alzheimer'dan korunmada, hafıza ve konsantrasyonu artırmada etkilidir. üç. Ağız ve boğaz sağlığı. Ağızda aftı olanlar için nar kabuğu harika bir çözümdür. Kurutulmuş nar kabuğunu toz haline getirip aftın üzerine koyun, birkaç gün içinde geçer. Diş çekiminden sonra da aynı toz kullanılırsa kanama hızlıca durur, enfeksiyon ve iltihap riski azalır. Bir hastam boğaz bölgesinde enfekte bir kisti nedeniyle ameliyat olacaktı. Kendisine şu yöntemi önerdim. Biraz doğal tuz eklenmiş nar suyunu her saat yavaş yavaş içmesi. Üç gün içinde enfeksiyon tamamen geçti ve ameliyata gerek kalmadı.
dört. Kalp ve damar sağlığı. Nar, damar içinde yağ birikimini önler, damar duvarlarının kalınlaşmasını engeller ve aterosklerozdan korur. Potasyum sayesinde tansiyonu dengeler. Hipertansiyonu olan kişilerde düzenli tüketim çok olumlu sonuçlar verir. beş. Kan şekeri ve karaciğer. Nar, kan şekerini düşürür, insülinin etkisini artırır. Polifenoller sayesinde karaciğer yağlanmasını azaltır. Ciddi karaciğer sorunları olanlar için özel bir kür öneriyorum. üç gün boyunca sadece nar suyu artı bal şerbeti tüketin. Bir bardak nar suyuna bir çay kaşığı bal ekleyin, iki saatte bir için. Bu kürden önce mutlaka bağırsak temizliği yapılmalı. üç gün sonunda yapılan testlerde karaciğer enzimleri belirgin şekilde düşer. Kilo ve cilt sağlığı. Fazla kilosu olanlar, günde üç bardak nar suyu ya da üç tatlı nar, çekirdekleri iyice çiğneyerek, kabızlık olmaması için yarım saat sonra çorba, bir kaşık zeytinyağı ya da incir, hurma gibi yumuşatıcı gıdalar tüketilebilir. Nar, gençlik meyvesi olarak bilinir. Özellikle elli yaş üzerindekilere şiddetle tavsiye ederim. Cilt lekelerini açar, akneyi azaltır ve cilde canlılık verir. üç haftalık düzenli kullanım yeterlidir. yedi. Erkek sağlığı ve kanser. Nar, testosteron seviyesini artırır, cinsel isteği güçlendirir. Prostat hastalıklarında, özellikle prostat kanserinde çok olumlu etkiler göstermiştir. Kemoterapi öncesi ve sonrası nar suyu tüketmek, tedavinin yan etkilerini ciddi şekilde azaltır. Nar, meme, prostat, kan, karaciğer kanserlerine karşı koruyucu özellik gösterir. Nar ekşisi de bu faydaları büyük ölçüde korur. Yemeklerle birlikte rahatlıkla tüketebilirsiniz. Kolesterolü yüksek olanlar günde bir kaşık nar ekşisi kullanabilir. Nar gerçekten doğal bir eczanedir ve sanılanın aksine kabızlık yapmaz. Yeter ki iyice çiğneyerek tüketin. Hepinize sağlık ve huzur diliyorum. Kendinize iyi bakın.